Jankovic rezaletini konuşacağız. Taraftar Asensio beklerken, taraftar büyük bir yıldız, Fenerbahçe seviyesinde bir futbolcu beklerken, Hırvatistan'da bir kez bile milli olamamış, ismini bile şu anda hatırlamadığım bir takımdan yeni bir Zayis, yeni bir Mimovic ayarında bile olup olmadığı meçhul bir oyuncuyla güne başladık. Asensio nerede başkan? Kim bu adam? Jankovic kimdir? Ali Başkan. Palacios al, Douglas Luiz al. Bu nasıl bir orta saha Sayın Başkan? Yangınsa yangın. Ali Başkan, Fenerbahçeleri üzüyorsun. Kendini üzüyorsun. Ne yapmaya çalışıyorsun? Galatasaray'ın transfer gündemine bak. Beşiktaş'ın transfer gündemine bak. Fenerbahçe'de bugün konuşulan oyuncuya bak. İstersen Kemal Ademi'yi geri getir Sayın Başkan. Ya da Samatta'yla yola devam et Sayın Ali Koç. Giriş Asensio, gelişme Hakan Çalhanoğlu, sonuç Jankovic. Jankovic kimdir ya? Bu transferde bu kulüp geri adım atmalı. Jankovic transferinden vazgeçmeli. Bu oyuncu gerçekten Fenerbahçe'ye faydalı olacak olsa bile üst üste beklenen bomba transferleri yapmadan bu transfer hangi strateji, hangi politikayla bizlerin Fenerbahçe taraftarının tam da heyecanı yükseltmemiz gereken Feyenoord maçının öncesinde gündeme getiriliyor? Bu kulübün futbol aklının aklı yok mu? Bu kulübün iletişimi nerede? Jankovic nedir ya? Bu transferde mutlaka geri adım atılmalı. İnşallah ama inşallah imzalar atılmamıştır. Efendim Jankovic gelecek, bir takıma kiralayacaklar. Külahıma anlatsınlar onu. Ben çok net olarak bu işi araştırdım. Gelirse bu oyuncu kiralanmayacak. İki orta saha deniyor ya, bu iki orta sahadan biriymiş. Bartu Elmaz'ın bu çocuktan ne eksiği var? Bu arkadaş bizim iyi futbolcular ama Fenerbahçe seviyesinde değil dediğimiz Amrabat'tan, Szymański'den daha mı iyi? Kiralama falan yok. Bu çocuğu getirirlerse Jankovic'i, bunu Fenerbahçe'nin kadrosunda, ana kadroda düşünüyorlar. Ne oldu başkan? Para nerede? Para mı yok? Niye buralara düştük biz? Ya Sayın Başkan, Freyler, Allahyarlar, Sisseler, Kemal Ademiler, Samattalar, Adil Ramiler, Reyesler, Mevlütler, Sadıklar.
Buralarda biz sizi aslında anlamalıydık. Sayın Başkan, neden siz 8. yılda da Fenerbahçe seviyesinin ne olduğunu anlamıyorsunuz? Biraz daha bastırın, bu transfer iptal olsun. Biraz daha bastırın, gitsin Asensio gelsin. Biraz daha bastırın, Kerem hemen gelsin. Biraz daha bastırın, orta sahaya orta saha gibi orta saha gelsin. Biraz daha bastırın, kaleci gibi kaleci gelsin. Ali Başkan Fenerbahçe futbol takımının kadro kalite seviyesinin farkında değil ya, değil. İnanamıyorum, inanamıyorum. İnanamıyorum. Gözlerimizin önünde koca bir çınar eriyor, gidiyor. Ben yaşananlara inanamıyorum. Szymański'nin bile beğenilmediği bir seviyede adam. Feyenoord'dan mı ne geldi ya? Yok, Alkmaar'dan geldi, şampiyon takımdan. Amrabat'ın beğenilmediği bir seviyede bir kez bile Hırvatistan'da milli olamamış orta saha oyuncusu Niko Jankovic'i hangi mantıkla alıyorsunuz? Eminim ki bir açıklaması vardır. 11 yıldır şampiyon olamayan takımın indireceği uçak Jankovic uçağı mı olur ya? Ali Başkan, para mı yok? Sayın Başkan, başlat bir kampanya, ver IBAN numarası, transferi de bu taraftar yapsın. Gidin Osimhen'i Cheesy reklamında oynatan Murat Ülker'e, Kerem'i biz krem, Kerem reklamında oynatın deyin, o alsın. Hakan Safi de Kerem'e para vermesin, Asensio'yu o alsın mesela. Bir şey üretin. Ha bunlar da olmuyorsa ya sizde sorun var ya da bu iş adamlarında. Murat Ülker'le aranız bozuk mu? Niye stat sponsorluğundan sonra bir yere sponsorluk çekmediniz? Ya da çekemediniz? Bir şeylere mi kızdı? Ataşehir arazisiyle ilgili olabilir mi? Ali Başkan'a kongre için çalışmaya başladığı PR şirketi kongreyi kazanabilmesi için transferler yapmanız gerekiyor demiş. Görüştüğümüz kongre üyeleri böyle söylüyorlar demiş. Yahu gelen adama bak Allah aşkına. Fenerbahçe seviyesi yerlerde. Nerede Asensio Sayın Başkan? 4 yıllık paketi 60 milyon euro, bundan mı alamadınız? Adam seviye atlatacak adam. Nerede seviye atlatacak orta saha Sayın Başkan? Jankovic mi bize seviye atlatacak? Para mı yok? Maratona yaptığınız gibi kale arkalarını da mı VIP tribün yapacaksınız? Bütçe için, transferde harcamak üzere para bulmak için. Yapın. Kale arkalarını da VIP yapın. Bana bundan 10 sene önce Fenerbahçe'nin kalbi maraton tribününe tam ortasına ciğerine hançer sokar gibi VIP tribün yapılacak deseler ben inanmazdım. Siz de inanmazdınız. Yaptı. Yarın kale arkalarına da VIP tribün yapsa şaşırmam. 7 yılda yaşadıklarından ve yaşattıklarından ders alan bir Ali Koç başkan olsaydı ne Jankovic'e giderdi ne oraya VIP tribün koyardı.
PR şirketi Ali Koç'a kongre için transfer yapmanız lazım diyor. Ali Koç Jankovic'e gidiyor. Kiralayacaklarmış Jankovic'i. Yok öyle bir şey. Kadroyu alıyorlardı kadroya. Bir tane ucuz bu. Bu da 6 milyon euro. Bir tane de pahalı bir orta saha alacaklarmış. İki tane pahalı, iki tane iyi orta saha alacaksınız. İki tane. Bunu kiralamayacaklardı. Belki şimdi vazgeçerler. Kiralamadan da vazgeçerler. Kiralama hiç yoktu. Yok öyle bir şey. Kadroyu alıyorlardı. Bize bir değil. Bir tane öte yandan çıtır, bir tane gerçek orta. İki tane net orta saha lazım. Fred'i, Szymański, Amrabat'ı bir yere koy. İkisi bir orta saha etmiyor abi. Hepsinin birebir inanılmaz eksikleri var. Nerede benim Fenerbahçem Sayın Başkan? Nerede? Bu Fenerbahçelilerin alıştığı Fenerbahçe mi? 3 yıldır şampiyon olan Galatasaray. Size 6 şampiyonluk fark atmış Galatasaray. Totalde 200 milyon yatırımla Osimhen çekti. 11 yıldır şampiyon olamayan, bunun son 7 yılı Aziz Yıldırım'dan sonra Ali Koç'a ait Fenerbahçe'nin son transferi eğer Jankovic ise bırakın uçağı, tarifeli otobüsle gelse yeridir. Jankovic kim ya? Bir kere milli olamamış, Hırvatistan dışına çıkamamış. Bartu Elmaz'dan ne farkı var ya? Bartu bence daha iyi topçu ya. Kocaeli Spor taraftarının forumlarında gördüm, bu adamı alalım diyorlar Jankovic'i. Kocaeli Spor taraftarının düşündüğü, Kocaeli Spor taraftarının alın dediği adamı Fenerbahçe'ye alıyorlar ya.